Şu an galiba kaydediyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Kıymetli öğrencilerim, hoş geldiniz. Şu an med işaretini işleyeceğiz. Biz şu ana kadar 2 tane med işareti gördük. Med gördük. Bu med ne demekti? Uzatmak demekti. Birincisi med harfleri. Med harfleri. Hareketsiz elif, hareketsiz vav, hareketsiz ye. Bunların üçü ne yapıyordu? Uzatıyordu. Şimdi bir de med işaretini gördük. O zaman bu med işareti mantıken ne işareti olmuş oluyor? Uzatma işareti olmuş oluyor. Uzatma işareti. Ne kadar uzatacak? Ne uzatacak? Şu gördüğünüz dalgalı bir kırmızı şeyler var ya, bunlar med işareti. Kısaca şöyle diyelim. Med işareti harfin üstüne geldiğinde o harfi 4 elif, 4 parmak uzatır. Yani 4 parmaktan kastım nedir? Kamerama bakabilirsiniz. Şöyle A'yı uzatayım mesela. A böyle de ölçebilirsiniz. Şöyle de ölçebilirsiniz. Ben genelde böyle yapıyorum. Öğrencilerim için daha kolay oluyor. Mesela şa'yı uzatayım. Şa. Bak 4'e kadar saydım. Şa. Şöyle yapmıyoruz o zaman. Şa. Şa değil. Yavaş yavaş. Şa. E. Med işareti ne yapıyormuş? Üzerine geldiği harfi 4 parmak uzatıyor. Neden bunu şa diye uzattık? Çünkü burada ace kardeş var. Yani üstün var. Tamam mı arkadaşlar? Burada şa değil de ötrü olsaydı, Ümit kardeş olsaydı şu diye uzatırdık. Şimdi ben bunları tek tek okuyayım. Ben okuyunca sizler tekrar ediniz lütfen. Dinleyenler için söylüyorum. Ben okuduktan sonra sizler de tekrar ediniz. Okuyorum. Şa'e, Ca'e, Ma'e. Devam ediyorum. Su'e, Esma'ün. Bak uzatıyorum. Esma'ün. 5 oldu. Şühedâ'ü. Bu bire elifin üstündeymiş gibi gözüküyor. Şunla bu. Ama siz mantıken zaten düşündüğünüzde ya bu elifin normal harekesi yok. Buraya med işareti gelmiş. Ben bunu ne yapacağım diye düşünerek bunun D harfinde olduğunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Devam ediyorum. Sail, Sailün. Geldik zurnanın zırt bırt dediği yere. Şimdi burada bir şedde var. Şedde varsa zınk birleştiriyorduk değil mi biz? Direkt birleştiriyorduk. Uzatma falan filan hiçbir şey yapmıyorduk. Şu dört elif işaretini şöyle bir sileyim. Med işaretini. Şedde var. Nasıl okuyacağım bunu? Hareketsiz elif olsa dahi biz önceden şunu öğrenmiştik. Hareketsiz elif olsa bile şedde varsa tak diye birleştiriyorduk. Nasıl okuyacağım ben bunu? Saffün. Şunu sileyim. Saffün. Bak direkt birleştirdim. Saffün demedim. Yani saffün demedim. Direkt birleştirdim. Ama med işareti kral, med işareti reis. Benim olduğum yerde benim kurallarım geçerli diyor. Benim olduğum yerde kardeşim benim kurallarım geçerli diyor. Ben varsam dört telefonu mutlaka uzat. Uzattıktan sonra birleştiriyor musun, birleştirmiyor musun beni ilgilendirmez. Uzat, ne yapıyorsan yap. O zaman biz şöyle diyeceğiz. Sırayla. Önce uzatacağız. Sonra şeddeyi birleştirip ün diye okuyacağız. Hadi yapalım. Safın. Bak. Safın. Uzattım, birleştirdim. Med işareti olmasaydı safın diyecek. Med işareti varsa safın, med işareti yoksa safın. Bu bir de nerede var? Hepiniz biliyorsunuz hemen hemen. Fatiha suresinde. En son ayette ne diyor? Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bakın şöyle sanki uçak geliyor, düşüyor. Veleddallin. Bak dalin değil arkadaşlar, tamam mı? Şöyle yazacak olursam, pardon. Şuraya yazacak olursam dalin değil. Bakın orada dalin değil. Uzatıyorum önce. Dal. Bak şeddeyi yaptım. Dalin. Tamam. Lin. Oradaki şeddeyi mutlaka yapalım. Med işareti konumuz böyleydi. Burada da bitmiştir med işareti konumuz. Buna güzelce çalışıyoruz. Hepinizin çalışacağından eminim. Bir sayfalık bir konu ama 10 dakika olmuş. Lafı biraz uzatmışım. Hakkınızı helal edin. Hayırlı günler. Görüşmek üzere inşallah.